Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizle beraber bir Pıoneer Teyp AUX girişi olmayan Pıoneer Teyp videosunda beraberiz. Bu Pıoneer Teyp'imize AUX girişi yaptık. Ben şimdi bu AUX girişini nasıl yaptığımı size göstereceğim. Arkadaşlar bu teybimiz AUX girişi tamamen tamamlamadım daha ama tamamlayacağız bunu. AUX girişimiz CD'yi içine attığımız zaman devreye girecek. Bu şekilde çalıştıracağız. Bunu ben size nasıl yaptığımı göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar. Bunu söktüm. Bu videoyu çekmeden biraz uğraştım. Evet. Sizin de böyle bir el beceriniz varsa. Evet, ben bu AUX girişini şuradan aldım gördüğünüz gibi. R ve L girişini buradan aldım. GND ucunu da buradan alıyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi yine denememizi yapıyoruz.
Müziğimizle beraber. Evet. Şimdi CD çalarımızı çalıştırdık. Şu anda CD konumunda. Gördüğünüz gibi gayet net. Hoparlörümüz küçük olduğu için bu kadar ses. Ayrıca telefonundan ne kadar ses açarsa o kadar çoğalıyor. Şöyle telefondan evet, gördüğünüz gibi telefondan da kısıp açabiliyoruz. Evet. Artık toparlayabiliriz. Gayet başarılı, net ses aldık. Üstelik CD çaların sesini de kesiyor. Müzik var CD çalarda. Bakabiliriz. Gördüğünüz gibi CD çalar çalıyor. Ama sessiz bir CD bulabilirsek, yani CD'yi sessiz çekip de takarsak CD çalara daha verimli olur. Ben bu şekilde yaptım. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz Pıoneer teybinizi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarıma bakmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Bana destek olursanız sevinirim. Kalın sağlıcakla.